Ya Allah, Bismillah.
Hem yerli.
Hadi. Hadi 1, 2, 3 başla.
Evet, son süratle gidiyor. Kuşçu Yamulan Su Sporlar Kocasinan Belediye Başkanımıza, Gençlik ve Spor İl Müdürümüze teşekkür ediyoruz efendim.
İrem! İrem devam et.
Biz kararlıyız, ısrarlıyız. Bu bölgeye, Kuşçu'ya sağ olsun Bekir abi zamanından beri yapılan yatırımlar devam ediyor. Biz de yapmaya devam edeceğiz ama şehrin bütününe yatırım yapmaya devam ediyoruz. Şehrin her köşesinde yatırım yapmaya devam ediyoruz. Kayseri insanına ne yaparsak azdır diyorum. Gerek Kuşçu'daki yaptığımız yatırımlar, gerek şehir merkezinde yaptığımız yatırımlar. Bunları söylerken sadece yol, kaldırım, çevre düzenlemesi, rutin belediyecilik adına yaptığım işlerden bahsetmiyorum. Kendi dönemim içerisinde bugün burada açılışını yaptığımız sosyal tesis 42. sosyal tesisin açılışını yapıyoruz. 41 tane sosyal tesis tıkır tıkır işliyor faaliyette. Bugün nasipse 42.'yi açıyoruz. İnşallah burası da Gençlik Spor Müdürümüzün ve ekibinin gayretleriyle birlikte biz su sporları merkezi olarak yoğun bir şekilde faaliyet göstereceğine eminim, inanıyorum. Ve burada çocuklarımız, gençlerimiz spor yapacaklar, etkinlik, aktivite yapacaklar. Kötü alışkanlıklardan uzak, burada sporla, denizde, suyla, akrenleriyle, arkadaşlarıyla, arkadaşlık içerisinde farklı bağımlılıklardan uzak, arkadaş olabilme kaygısı içerisinde, takım olabilme kaygısı içerisinde etkinlikler yapacağına inanıyorum. Değerli hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Siz buralara sahip çıkarsanız buralar yaşamaya devam eder. Siz buralara sahip çıkarsanız buralar çok daha güzel bir şekilde bizden sonraki kuşaklara hizmet verir, şenlenir, büyür, daha güzel hale gelir. Alanın totali itibariyle bizim burada Kuşçu'da proje geliştirdiğimiz alanın totali 500 bin metrekare. 500 bin metrekare alan üzerinde bir proje geliştiriyoruz. Allah nasip ederse su sporları bunun bir parçasıydı. Karavan alanı, kamp alanı, çadır alanı, piknik alanları, aktivite alanları ve burada daha öncesinde Bekir abi zamanında yapılmış olan bu marinada bu işin bir parçası olarak bundan sonrasında bunu daha da geniş bir şekilde Kayseri'mize, şehrimize hizmet verir hale getireceğimizi hatırlatıyorum.